Mermi 2,5 milyon gidene gider baba.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Chat'teki tüm Ahmetler bana DM atacak.
Geçti sola geçti şuradan.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor bak burada.
Piç vuruşa baksana.
Chat'i izliyor.
Vuruşa bak.
Bakıyorum.
Gidiyor bak burada.
Render değil, render.
Adam gözükmüyor ya.
Adam Gözükmüyor.
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Benim bilgisayarda GTA yüklü değil.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet yine misafirlerimiz var.
Abi bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne yaptım ben?
Çok iyi ya.
Ne yaptım lan? Ah, ay!
<laughs>
Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Bu çok iyiydi bu arada. İnanılmaz iyiydi.
Baygın abi o.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Oo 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 hey.
Ya git.
Abi iyi günler. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Git ya.
Başka yerlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Bay bay. Bu ne abi? Bu ne abi?
Osurgan'dan mı izlemiştik zamanında?
Evet. Ya bu ne ya? Ya bu ne abi?
Oh. Bin bin.
Bu ne oğlum?
Hey. Baygın mı? Tamam. Bin
Bu ne abi ya? Bu nasıl bir şey abi?
Oo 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 hey. Oh.
O neydi abi?
Abi bu ne ya?
Çok ince.
Adam sadece çok ince dedi ya.
Çok ince dedi.
Çok ince dedi. Ben masayı ters çevirip Caner'e montelemiştim. Caner'in üstünde oynuyorum şu anda ya.
Evet.
Çok iyi abi. Bence bu sıralama değil bu arada.
Evet ben de sıralama.
Karışık. Çünkü bence bu birinci şu ana kadar.
Ben de aynısını söyleyecektim.
Şu ana kadar bu birinci bence arkadaşlar. Sezar.
Wow! Wow!
Sinirleniyor insan değil mi?
Evet.
Sen gerçekten sinirleniyor oğlum. Bu ne? Bak adama hile diyenler çıksa bile böyle bir vuruşu hileyle yapmak mümkün olamaz zaten. Bu hile de ötesi yani. Bu gerçekten ebesininki artık yani ya.
Ama Rabbül Alemin desteği diyoruz. Başka...
Bu vallahi billahi bu ne oğlum?
Araba.
Ya, çok iyi. Çok iyi. Bu öbürküne göre daha kötü çünkü bunda 3 kere vurmuş.
Evet.
Onda tekte vurmuş. Değil hile olsan oyunun yapımcısı olsan böyle vuruş atamazsın. Vallahi doğru. Herhangi bir kodla böyle vuruş yapılacağını sanmıyorum ben.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Size bana kaç kere.
Aa, saçma. Biliyor musun bunu?
O kadar hızlı ki göremiyorum.
Ya adam gözükmüyor.
Neye vurdun ya?
Balkonda içeri girdi.
Da araba var.
O araba patlak abi.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Benim yanımda değil ki abi ya.
Oh! Hadi canım!
Arabayı mı vurdun?
Abi!
Çok iyi.
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu an oyunu.
Bunları izlemek çok keyifli oğlum. Ben paso şunları izlemek istiyorum anasını satayım. Harbiden çok keyifli chat. Çok pardon. Ne olmuş? Chat bu arada Caner'in manitasının size selam var. Onu da söylemeden geçemeyeyim. İsmini vermek ister misin?
Hayır.
Vermeyelim mi?
Kim?
Bu. Öbürkünü mü vereyim?
Ya öbürkü kim?
Arkadaşlar Caner bu arada 3 tane manita yapmış.
Hayır. Hayır.
Biri çok minnoş biri.
Hayır.
Biri Kübra var. O Kübra'yı çok sevmiyor zaten. Diğerleriyle takılıyor. Kübra da şey yapıyor. Kıskanıyor çünkü. Ya ona ne oldu? Ne oldu? Efendim söyle bir şey.
Allah razı olsun senden.
Buradan Caner'in manit ayrı ayrı kaydedeyim Caner. Bunu şey yaparsın sen. Dur şöyle yapayım.
Hepsini tek tek.
Dur dur ben halledeceğim bunu şimdi.
Tek tek kayıt al abi. Tek tek. Tek tek Ha öyle mi?
Tamam, sen uzaklaş buradan. Sen uzaklaş buradan, ben hallediyorum şimdi. Of tadımız kaçacak bak. bak Bak, moralim bozulacak.
Yine geliyor ya. Ya.
Chat hazır mısın? Bak moral bozma videosu.
İzleyin abi.
Aynen.
Ya bu ne?
Aynen.
Bu ne? Bu ne?
Oh.
Oo dedi sadece.
Bugün vuracağım ya.
İnanılmaz. Aa bu da çok güzel. Bu da bayağı iyi. Oh siktir çok iyi ya. Çok iyi be. Çok iyi be. Harbi çok iyi ya.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa!
Adam için çok üzücü ya.
Yes. Ana haber bülteni. <laughs>
Şöyle ölsen çok üzülürsün ha. Vallahi çok üzülürsün ya.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor da sola doğru gidiyor.
Orada duracak mı?
Yok gidiyor.
Devam edin, devam edin.
Bir takla at abi.
Noskop bana da. Demedim. Demedim. Cümlemi bitirmedim.
abi.
Cümlemi bitirmedim. Tam diyecektim.
Abi. Abi. Bitirdim.
Bitirdin mi? Dedim. İlhan abi bir aramam lazım.
Abi ara. İlhan abi ara.
İlhan abi bir aramam lazım.
Dedin çünkü dedin.
İlhan abi bir aramam lazım abi. Çok özür dilerim. Hayır hayır öyle demedim. Öyle demedim.
Demerim, demerim. Demerim, demerim. Öyle bir şey demerim. Hayır. Öyle bir şey iddia etmerim. Hayır. Hayır. Öyle kötü düşünmeyin hemen. Öyle kötü düşünmeyin.
Biz daha önce İlhan abiyle telefonda konuşamadık hiç.
Konuştuk konuştuk.
Bir defa.
Bıraktım beyler.
Amına gündem bittiği yerde vurdu ya. Abi bu. Bu çok saçma bu ya. Bu çok saçma ya. Bu ne ya?
Ben bunun ikinci olduğunu düşünüyorum bu arada.
Bir ne? Bir dakika, bir daha izleyelim.
Adamı gördüm burada.
Try.
O da try'dı. Şimdi bir dakika. Chat.
Ersin abininki bir try değil.
Herkes yazsın sıralamasını. Kimin vuruşları 1 şu 2. İlk üçü seçin. Beni yazmayın şimdi zaten. Hani